Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer ilk defa buradaysanız beni desteklemek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Meryem Can, çoğunuzun tanıdığı ünlü bir YouTuber ve Blackpink'i de çok seven bir Blink. Ve bu yüzden biz Blink'ler Meryem Can'ı çok seviyoruz. Hatta birkaç videosunda Blackpink konseptli videolar da yapmıştı. Konumuza gelecek olursak, sanırım Meryem Can bir konudan çok rahatsız olmuş. Blink'lerin çoğu genellikle "Blackpink benim, işte bu gruba sadece ben hayranım, Blackpink'i benden başkası sevemez" gibi söylemlerde bulunuyor. Nedeni ise Blackpink'i çok çok sevmeleri ve başka kişilerle paylaşmak istememeleri. Meryem Can da bunun hakkında bir isyan videosu çekmiş. Hep birlikte izleyelim.
Yani Blackpink fanları çok garip. Blackpink grubunu o kadar çok sahiplenmişler ki sadece kendilerine ait olsun istiyorlar. Ben Blackpink hakkında video yaptığımda onların elinden o grubu almışım gibi hissediyorlar ama arkadaşlar, Blackpink grubu zaten çok popüler. Kaç milyon takipçileri var dünyada. O yalnızca size kalmayacak. Herkes dinliyor. Bunu artık
Aslında bir tık haklı gibi. Çünkü gerçekten bazı Blink'ler o kadar çok abartıyor ki onlar yüzünden Blackpink'i seven bazı hayranlar tam olarak Blink olmuyor. Yani Blackpink dünyaca tanınan popüler bir grup ve o hepimizin sevdiği bir grup. Video bu kadardı. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşçakalın.